سبحانك فقنا عذاب النار. ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. صدق الله العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة.
Kardeşimize yapmış olduğu Kur'an-ı Kerim tilavetinden dolayı teşekkürlerimizi sunuyoruz. Camimizin yapımında emeği geçen ve sizleri bir araya getirip yardım toplama faaliyetinde öncülük eden Geçit Köyü Cami Yaptırma Derneği Başkanımız Ahmet Bahçeci abimizi konuşmalarını yapmak üzere huzurlarınıza davet ediyorum.
Teşekkür ederim. Sayın Kaymakamım, Sayın Belediye Başkanım, Sayın Garnizon Komutanım, Sayın İl Müftüm, Kurum ve daireleri saygıdeğer amirleri ve değerli misafirler. Geçit Köyü Cami Yaptırma, Yaşatma ve Koruma Derneği öncülüğünde inşaatı gerçekleşen bu mutlu günümüzde köyümüze şeref verdiniz, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Dernek başkanı olarak teşriflerinden dolayı teşekkür eder, saygılarımı iletiyorum. Ayrıca bundan bir saat önce Sayın Valimizden bir telefon geldi ve kendileri de iştirak etmek istiyorlardı. Ancak kendilerinin bir program dolayısıyla gelemeyeceklerini ve özellikle Geçit Köyü halkına ve Geçit Köyü'nde bulunan misafirlere özellikle selamlarımı iletmesini ilettiler. Onu da selamlarımı iletiyorum. Kendilerine saygılarımı iletiyorum. İnşaatımızın projesi cami, taziye evi, imam evi, cenaze yıkama yeri olmak üzere teras kat ile birlikte dört katlıdır. İnşaatta iki bin dokuz yılında başlamış olup köyümüzde arsa yetersizliği nedeniyle iki adet köy kahvesi satın alınarak inşaat alanı oluşturulmuştur. Bu alan içerisinde. İnşaat malzemelerinin nakliyesi için köyün önünden cami önüne kadar biri yarım olmak üzere üç adet ev satın alınarak yıktırılmış olup betonarme yol sağlanmıştır. Geceli gündüzü çalışan dernek üyelerimize ve bizi yalnız bırakmayan köy halkımıza huzurlarınızda teşekkür ederim.
Halkımızın sayesinde kolayı kazanmadık. Kolay olan değil, zor olanları başarmış, başarmışızdır. Bu nedenle tekrar onlara teşekkür ediyorum. Saygılarımı iletiyorum. elli bin Türk lira istimlak, on iki bin T L demirbaş dahil olmak üzere üç yüz kırk bin T L yakın harcama, üç yüz otuz bin T L civarında tahsilat yapılmıştır. Tahsilatın on bin T L Vakıflar Genel Müdürlüğü, altı bin T L Diyanet İşleri Başkanlığı ve yüz torba çimento Çüngüş Kaymakamlığı dışında yapılan harcamaların tamamı hayırsever halkımızın katkılarıyla oluşmuştur. Dernek Başkanı olarak yapılan ve yapılacak yardımların kabulü dileğiyle teşekkür eder, saygılarımı sunarım. Yapılan yardımlardan en yüksek rakam on sekiz bin T L ile şu anda aramızda bulunan Hacı Mehmet Ali Akgümüş'e. Ayrıca minare yapımını üstlenip İstanbul'da ikamet eden ve şu anda aramızda bir misafir olarak bulunan Sayın Cumali Karataş'a ayrıca teşekkür ederim. Çevre düzenlemesi dışında takriben yirmi bin T L civarında ihtiyacımız olduğunu bu konuda sizi bilgilendirmek isterim. Ancak en büyük eksikliğimiz köyümüzün yolu ve köy içindeki dar sokaklardır. Çıkışta Murat Demir Ağa'ya ev yıkıldığı takdirde araç park alanı oluşacak ve caminin önüne kadar rahatlıkla ulaşım sağlanacaktır. Bu konuda devlet büyüklerimizin, iş adamlarımızın ve yardımsever halkımızın desteğini bekliyorum. Beni sabırla dinlediğiniz için hepinize teşekkür eder, saygılar sunarım. Sağ olun.
Değerli misafirler, Ahmet abinin yaptığı konuşmadan şöyle bir netice çıkıyor. Hayırlı olan bir iş